Kalkan İslamlar'da olan Villa Fera, tatilden beklentileri yüksek olan misafirlerimiz için hazırlanmıştır. Villa Fera, çevreden görünmeyecek korunaklı hale getirilmiş olan havuzu ve oda içinde jakuzi ile her odasında ebeveyn banyosu bulunan üç yatak odası ile altı kişiye kadar konaklama kapasitesine sahiptir. Ahşap ve taş detayların özleştiği mimarisiyle gözlerinizi kamaştıracak olan villamız, özenle seçilmiş modern mobilyaları ile tüm ihtiyaçlarınız düşünülerek hazırlanmış mutfağı ile mutluluğunuz için hazırdır. Villa Fera'nın havuzunda doyasıya eğlenebilir, bahçesindeki salıncağımızda dinlenebilir, enfes bir dekorasyona sahip salonunuzda sevdiklerinizle unutulmaz yemekler yiyebilirsiniz. Villa Fera bahçesinde barbekü keyfiyle tatilinizi taçlandırabilirsiniz.